için değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
En son hangi Beşiktaş maç sonunda böyle yüzüm gülüyordu, mutluydu, unuttum.
<laughs> Vallahi bu çok acayip bir şey.
Ama bugün biz başka bir şey izledik.
Evet, çok acayip bir şey.
Bugün başka bir seviye izledik. Atılan goller, girilen pozisyonlar, son dakikaya kadar gol arama isteği, son dakikaya kadar sahanın içindeki disiplin, birlik, beraberlik, dakika 1, dakika 95 muhteşem bir stat atmosfer.
Aynen. Evet.
Hepsini tebrik ediyorum. Ole'yi ayrıca tebrik ediyorum. Bir teknik direktör gelip bir takım bu kadar anca değişir. He, sihirli değneği yoktu. Ne oldu bize anlatsınlar. Oyuncular, siz bunu oynuyordunuz. Bu Beşiktaş taraftarına niye Kasım'da ligden çekildiniz? Yine geride kaldınız. Şimdi bu futbolu oynuyorsun. Abi Muçi'nin driplikleri ne?
Evet, aynen.
Rashica'nın bitiriciliği ne? O Silva bugün tam işte neden Rafa Silva olduğunu göstericesine oyun ne? Ve Immobile de yokken sahada bunlar oldu.
Evet. Çok iyi.
Statta top Bilbao'da ıslık, top Beşiktaş'ta takımıyla atağa çıkan taraftar, full stat. Futbol ancak bu kadar güzel oynanır ofansta, ancak bu kadar güzel oynanır defansta. Rakibin Bilbao arkadaşlar 540 dakikada 2 gol yemiş Bilbao'ya. 90 dakikada 4 gol atan Beşiktaş'ı ben nasıl tebrik etmeyeyim ya?
Hiç yeni.
Beşiktaş'ım oley!
<laughs> Ole.
Beşiktaş'ım oley!
<laughs> Le.